Bugün havanın keyfini çıkarıyorsunuz değil mi? Hava çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Peki kışı mı seversiniz, yazı mı?
Yazı.
Yazı mı?
Evet.
Ay, böyle meydanda oturmak daha güzel oluyor.
Evet. Kışı da severim de. Kış da sevmem ben.
Peki kar yağdı geçen haftalarda. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir histi 3-4 sene sonra?
Ah, o zaman da sevindim. Olsun yazı.
Gerçekten.
Kartopu oynadı.
Ha?
Oynadınız mı?
<laughs>
Öyle.
Harika, teşekkür ederiz. Peki Devrek'le ilgili böyle sevdiğiniz bir şey var mı? Yapmayı istediğiniz veya Devrek'ten bir beklentiniz?
Ne güzel.
Yani en basit meydanda oturmayı bile seviyorsunuz ama güzel günlerde, değil mi?
Evet.
Seviyor, seviyor.
Oruç tutuyor musunuz?
Evet.
Allah kabul etsin. Zorlanıyor musunuz peki? Hava da artık
Hayır.
Hayır.
ısındı.
Hiç sorun var yok.
Allah sabır versin. Peki bize Devrek'te en güzel köyü söyler misiniz?
Dünyanın her yeri güzel.
Her yeri güzel ama Devrek'te muhakkak bir tane güzel köy vardır. Düşünceniz hani öyle ayırt etmek için sormuyorum zaten ama hani böyle insanın beğendiği bir köy vardır ya.
Koyu güzel.
Siz nerelisiniz burası?
Biz ikimiz bir köylü sayılıyoruz.
Neresi?
Yılanca köyü.
Yılanca.
Bunlar cepte
Yani güzel. Burada oturuyorsunuz ama değil mi?
Çapanoğlu'nda yani yok da.
Ya ne güzel. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.